Sevgili izleyiciler, varisler önemli bir sağlık sorunu olabileceği gibi biliyorsunuz estetik açıdan da bizleri üzen, yoran önemli sağlık sorunları diye düşünüyorum. Sadece görsel olarak mı algılamamız gerekiyor varisleri, yoksa varisi olan kişilerin acaba başka bir sağlık sorunu da var mı? Altında yatan önemli bir sağlık sorunuyla da karşı karşıya kalıyorlar mı? Bugün bunları öğreniyor olacağız. Sizler de bizlere ulaşmak isterseniz 0212 alan kodundan sonra 331 66 24 numaradan rahatlıkla ulaşabilir. Uzmanlarımıza dilediğiniz soruları iletebilirsiniz. Mail göndermek isteyen sevgili izleyicilerimiz için de saglikliyasam@tv360.com.tr adreslerinden maillerini alıyor olacağız. Kalp ve damar cerrahisi uzmanı operatör doktor Orhan Rodoplu bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Orhan Bey, nasılsınız? Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Çok önemli bir konu diye düşünüyorum. Şimdi biz varisleri özellikle kadınlar, çünkü onlarda daha çok oluşuyor.
Evet. Aynen.
Bilmiyorum, belki biraz sonra nedenlerine de gireriz.
Doğru söylüyorsunuz. Evet.
Estetik kaygılar nedeniyle gidiyoruz doktorlara.
Hı hı.
Bir de ağrı yapmaya başladığı dönemlerde ne oluyor acaba bizde diye bir arayış içerisine giriyoruz.
Evet.
Aslen nedir? Yani bu varisler bir damarsal hastalık mıdır ya da altında ciddi bir sağlık sorunu barındırıyor mudur?
Evet. Varis toplumumuzun hemen hemen %70-80'inde görülen ve venöz yetmezlik, kronik venöz yetmezlik dediğimiz klinik tablo, toplumumuzun %70-80 kadar büyük çoğunluğunu ilgilendiren bir klinik tablo. Varis aslında biz de yaygın olarak varis olarak kullanıyoruz ama dediğim gibi temel patoloji kronik venöz yetmezlik. Kronik venöz yetmezlik klinik tablosunun hastalığının bir evresi aslında. Belli bir aşamaya gelmiş bir evresi ve oluşturduğu görünür bir takım problemler. Varisi biz cilt altındaki toplar damarların fonksiyonunu kaybederek, şekillerinin bozularak kıvrıntılı hale gelip görünür problemler olarak gün yüzüne çıkması olarak tanımlayabiliriz.
Hı hı. Peki burada bir şimdi damarsal bir yetmezlikten bahsediyoruz.
Tabii ki.
O zaman büyük bir sağlık sorunu mudur bu? Hani kalbimize zarar verir mi?
Tabii ki. Tabii ki.
İleride dolaşım sistemimizle ilgili başımıza başka rahatsızlıklar çıkartabilir mi?
Tabii ki. Tabii ki. Aslında kronik venöz yetersizlik tıpkı diyabet gibi, hipertansiyon gibi ve birçok sayabileceğimiz kronik rahatsızlık gibi bir hastalıktır. Yani bir kronik rahatsızlıktır.
Hı hı.
Ve bu rahatsızlığın temelinde de ana toplar damarlarımızdaki kaçak oluşması, ayak tırnağımızdan kalbimize kadar gitmesi gereken kirli kanın hiçbir şekilde geriye kaçırmadan toplar damar sisteminde sürekli geriye kaçarak bacakta ciddi problemler oluşturmasıdır.
Hı hı. Yani normalde aslında toplar damarlar en uç noktalardan bile kanı alıp tekrar kalbe geri veriyorlar.
Tabii ki. Tabii ki. En kılcallarımızdan yüzeyel toplar damar sistemiyle ve onunla bağlantılı derin toplar damar sistemiyle kirli kan kalbe kadar gönderilip temizlenerek tekrar vücuda verilmek durumundadır.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu gönderme işlemi sırasında da herhangi bir geriye kaçak olmaması gerekmektedir. Kronik venöz yetmezlik rahatsızlığımızda tabii ki ana problem venöz kan kaçağı dediğimiz veya reflü olarak adlandırdığımız bir problem.
Bir kaçak mı oluyor orada?
Burada da toplar damarlarımızın içinde bu geriye kan kaçmasını sağlayan ince tül kadar kapakçık yapılarının fonksiyonunun zaman içerisinde bozulması ve giderek bu tablonun artan kan basıncına bağlı olarak toplar damarlarımızda ve bacaklarımızda giderek ilerlemesiyle süregelen bir problem haline geliyor.
Hı hı. Evet. Genelde ne yapar? Belirtileri nelerdir? Şimdi hani görsel olarak dedim ama tabii ki bu işi tamamen görsel olarak algılamamak gerekiyor.
Evet, evet. Tabii ki. Tabii ki.
Fakat kadınlarda daha çok görülüyor diye biliyorum. Doğru mu öncelikle?
Tabii toplumun %70-80 kadarında yani sadece varis olarak değil, kronik venöz yetmezlik olarak değerlendirdiğimizde toplumun %70-80 kadarında görüldüğünü söyledik.
Görülüyor. Hı hı. Çok ciddi rakamlar.
Aynen öyle. Onları söyleyeceğim.
Hı hı.
Nedenleri nedir? Özellikle çağımızın hastalığı haline geldiğini vurgulamak isterim. Bayanlarda tabii oransal olarak baktığımızda %50-60 veya 70'lerde, erkeklerde de hemen hemen aynı oranlarda. Yani bir bayan hastalığı değildir aslında varis.
Hı hı.
%50-60, bayanlarda da %60-70 gibi diyebileceğimiz oranlarda görülmektedir.
Evet, yani hemen hemen eşit ama daha çok bayanlar gibi algılanıyor sanki.
Tabii bayanlara özgü bir rahatsızlık değildir. <laughs>
Bir de doğum belki de anne olma süreçleri de etki ediyor, değil mi?
Tabii, tabii. Tabii ki gebelik çok önemli bir faktör. Parantez açmak gerekirse daha öncesinde varis problemi veya venöz yetmezlik problemi olmayan veya çok düşük derecelerde, hatırı sayılmayacak düzeylerde bir problemi olan bayanlarımızda gebelik döneminde özellikle de hormon dengesinin değişmesi, bebeğin kilosunun arttıkça karnımızdaki ana toplar damara kalbimize doğru giden bası yapması ve kan basıncının giderek bacaklarda artışı nedeniyle gitgide ilerlemektedir. Genellikle geri dönüşümlü olmakla birlikte kalıcı problemler de yaratabilmektedir tabii ki.
Hı hı. Yani gebelikten sonra çoğu aslında problemlerin ortadan kalkar mı?
Yani yaklaşık bir 3-6 ay kadar süre zarfında çok ilerlemiş, çok gün yüzünde olan problemlerin bayağıca bir gerilediğini görüyoruz.
Hı hı.
Ama maalesef ki hastalık bünyeden gitmiyor. Yani o kişi gebeliğinden önce herhangi bir sıkıntısı yok, gebeliğinde bu problemi yaşadıysa ve belli bir aşamaya geldiyse gebelikten sonra da bu problem tamamen maalesef ki düzelmiyor.
Düzelmiyor.
O yüzden biz gebelik sırasında bir takım önlemleri alıyoruz. Gebelik sonrası problemimizi en kısa sürede çözebilmek veya en rahat atlatabilmek için bir takım önlemlerimizi alıyoruz ve gebelik sonrasında da hastamızı yakın takibe alarak özellikle lohusalık dönemi ve sonrasında da problemin mümkün mertebe minimalize etmek için gerekli tıbbi gayreti gösteriyoruz.
Gösteriyorsunuz. Peki varis dediğimiz zaman çeşitleri var mı? Yani farklı şekilleri var bildiğim kadarıyla.
Tabii ki.
Kılcal damarlarda oluşanları var.
Tabii ki.
Böyle bir gruplandırabiliyor musunuz?
Tabii ki. Tabii ki. Dediğiniz gibi kılcal damar varisleri diyebileceğimiz, bizim de öyle adlandırdığımız, hastalarımıza öyle tarif ettiğimiz telenjektaziler.
Hı hı.
Bunlar örümceksi ağ olarak da tarif edebiliriz. Örümceksi damar ağları olarak da tarif edebiliriz. Bunlar çapları 1 milimin altında olan cilt altı toplar damarlarındaki yine bu fonksiyon bozukluğu, şekil bozukluğuna bağlı oluşan, özellikle de bayanlarda kozmetik ve sık görülme nedenlerinden biri bu telenjektazilerin çok önemsenmesi ve gün yüzünde olmasıdır ve görüntü ve kozmetik problemleri yaratmasıdır.
Evet.
Özellikle bayanlarda hormonal nedenlerle oluşan, cinsiyet faktörüyle oluşan telenjektaziler. Daha sonra biraz daha çaplarımız büyüdüğünde 1-3 milim arası damar çapı normalin 1,5-2 katına gelmeye başladığında daha gün yüzüne çıkan retiküler varisler dediğimiz damarların biraz daha kıvrımlanması, biraz daha böyle mavi, morumtrak renkte gün yüzünde görünür hale gelmesi ve tabii daha kalın, daha kalın.
Hatta biraz daha kalın değil mi kılcal damarlara göre?
Hatta kişi bu benim kendi damarım mı, varis mi filan diye sorgulamaya başladığı dönem.
Hı hı.
Bunun bir sonraki aşaması da artık bizim de varis dediğimiz, halk arasında da varis olarak bilinen aşikar, gün yüzünde olan, kıvrıntılı, şekli bozuk, insanların bir an evvel kurtulmak istediği bir klinik tabloya dönüyoruz.
Dönüyor. O zaman hemen hemen 3 grup gibi ayırabiliyoruz herhalde varisleri.
Evet, hemen hemen üçe ayırabiliriz.
Peki varisin başka böyle hani tetiklediği bir hastalık var mı? Sadece varis olarak hani toplar damar rahatsızlığı olarak devam eder mi? Yoksa onun dışında başka hastalıklara da zemin hazırlar mı?
Aslına bakarsanız varis tabii ki izole bir rahatsızlık değildir. Sonuç olarak bir damar yapısının bozukluğundan, bir damardaki bir patolojiden bahsediyoruz. Ve büyükçe bir ana yüzeyel damarda ve bununla ilgili bağlantılı damar sisteminden bahsediyoruz ki bu sistem 3 boyutlu bir sistemdir. Burada oluşan problemler eğer zamanında giderilebilirse, tedavi edilebilirse veya gerekli önlemler alınabilirse aslında varis tek başına insana çok büyük dertler açmaz.
Hı hı.
Ciddi sıkıntılar yaratır, ciddi rahatsızlıklar yaratır. Bacakta çok ciddi kramplar, onlardan birazdan yine tekrar bahsederiz. Ödem, ağrılar, çok ciddi rahatsızlıklar gibi, huzursuzluk gibi bacakta Şikayetlere yol açar ama dediğim gibi zamanında müdahale edilir, gerekli tedavi yöntemleri zamanında uygulanır ve kişi de bunun için bir çaba içerisinde olursa kendi başına aslında çok büyük problemler yaratmaz.
Hı hı.
Ama maalesef bizim toplumumuzda da ve dünya genelinde de gördüğümüz hastalarımızdaki kendi bu durumlarına bakış açısı şudur. Genelde doktora ya geç gidilir, ya önemsenmez, ya insanlar bunu kendi damarı gibi çok sıradan, çok olağan olarak bulurlar.
Evet.
Bu gibi nedenlerle tedavilerde geç kalınırsa, doktora gidilmekte geç kalınırsa, bir takım önlemler alınmakta geç kalınırsa maalesef ki örneğin en çok korktuğumuz durumlardan biridir. Ana yüzeyel damarların içinde pıhtı oluşması.
Hı hı.
Ana yüzeyel damarların boydan boya olabilecek şekilde pıhtılarla tıkanması. Ve pıhtılarla tıkandıktan sonra oradaki kan akımı tamamen bozulduğu için, kan sirkülasyonu tamamen bozulduğu için trombofilebit, filebit dediğimiz iltihabi durumlara yol açması. Ki bu bazen insanları böyle bir grip gibi halsizlik, ateş, hafif bir kırgınlık hali gibi olabilecekken biraz daha ilerlediği, dediğim gibi orada da ihmal edildiği zaman, tedavi edilmediği zaman, doktora başvurulmadığı zaman daha ilerleyen çok ciddi ateşli hastalıklara sebep olabilecek genel vücut bütünlüğünü ilgilendiren bir probleme dönüşebilir.
Dönüşebilir. O zaman her hastalıkta olduğu gibi hani keşke, hep söylüyorum, hastalanmadan koruyabilsek ama hastalık başladığı anda da önlemlerimizi almak, erken teşhis her zaman herhalde çok önemli oluyor.
Tabii. Tabii. Tabii ki, tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Aynen öyle.
Peki aslında neden oluşuyor? Yani bizim damarımızın iç yapısını bozan faktörler nelerdir? Ya da kişinin kendi başına alabileceği önlemler var mı?
Evet. Yani başta da söylemeye çalıştığım gibi bu kronik bir rahatsızlık, kronik venöz yetmezlik. Tıpkı diyabet gibi, tıpkı hipertansiyon gibi, tıpkı diğer işte kronik kalp rahatsızlıkları gibi. Burada önemli unsurlardan biri bilinen genetik yatkınlık. Ve genetik yatkınlık bu hastalığın oluşmasını %70-80 oranlarında etkiliyor.
Yani annemizde babamızda varsa, kardeşlerimizde ya da daha büyüklerimizde, bizde de olma ihtimali yüksek.
Tabii ki. Hı hı. Birinci derece akrabalarımızda, evet. Çok yüksek. Yani annemizde varsa, babamızda varsa biz de bekleyelim ki bu hastalıktan muzdarip olabiliriz bir gün.
Hı hı.
Ve bunun için bir takım önlemler almamız gerekir. Bunun için bir doktora başvurup danışmak gerekir. Özellikle de ufak tefek de olsa bazı bacaklarımızda şikayetler başladığı zaman, örneğin ayak bileği ödemi gibi, örneğin bacaklarımızda kaşıntılar gibi, örneğin ağrılar gibi, örneğin kramplar gibi, özellikle de gece krampları uykudan uyandıran, bacaklarımızda huzursuzluk sendromu diyebileceğimiz ciddi bir huzursuzluk hissiyatı gibi. Başladığı zaman görünürde bir şey olmasa da annemde var, babamda var, amcamda, teyzemde var gibi birinci derece akrabalarımızda gördüğümüz, bildiğimiz bir durum varsa bizim de bu konuda mutlaka uyanık olmamız lazım ki en azından hastalığı belli bir evrede durdurma imkanımız olabilsin.
Evet, yakalayalım diye.
Tabii ki.
Genetik faktörlerin dışında var mı? Dış etkenler?
Genetik faktörlerin dışında tabii ki biliyorsunuz Varis aslında geçmişte bir meslek hastalığı olarak bilinirdi. Hala öyle bilinir ve biliriz.
Hı hı.
Yani cerrahların, berberlerin, doktorların, öğretmenlerin, ayakta çalışan meslek grubunun hastalığı.
Hı hı.
Ama tabii ki uzun süre ayakta çalışmak durumunda kalan insanların hastalığı olarak bilinirdi.
Ayakta kalan, yani uzun süre ayakta durmak zorunda kalan.
Ama bugün görüyoruz ki özellikle de uzun süre oturarak pozisyonda çalışılan meslekler çoğaldığı için, masa başı, bilgisayar başı işler çoğaldığı için venöz yetmezlik semptomlarından muzdarip olanlar ve venöz yetmezlik hastalığı kapsamına aldığımız hastalarımızın sayısı bir hayli arttı.
Hı hı.
Çünkü şunu gördük ki hem klinik deneyimlerimiz hem de yapılan bilimsel çalışmalar sonucunda aslında uzun süre oturarak pozisyonda kalmak toplar damarlarımızı yer çekimine karşı daha yenik düşürüyor, uzun süre ayakta durmaya karşı ve bu hastalığın oluşumunda daha önemli bir faktör olarak gün yüzüne çıkıyor.
O zaman burada egzersizin bir önemi var mı?
Tabii ki. Hastalarımıza zaten etmenler arasında işte devam edecek olursak sedanter yaşam, obezite, sık tabii ki.
Hı hı. Birazdan işleyeceğiz obezitenin cerrahisinde. Çok önemli bir hastalık.
Aynen öyle. Çok önemli.
Gerçekten hem kendi başlı başına bir rahatsızlık, bir de beraberinde getirdiği damarsal problemler de çok ciddi.
Çok önemli. Tabii ki. Tabii ki. Sayılamayacak kadar çok hem kalp damar hastalığı üzerinde hem genel organ rahatsızlıkları üzerinde, fonksiyonları üzerinde sayılamayacak kadar çok maalesef yan etkileri bulunuyor.
Hı hı. Evet, o zaman korunmak için kiloları veriyoruz. <laughs> Değil mi? Yani fazla kilo hem kalbimize hem damarlarımıza hem de başka organlarımıza çok ciddi anlamda tehlikeler yaratıyor.
Evet. Tabii. Obezite tabii ki. Obezite bir de burada önemli, ben hastalarıma sürekli vurguluyorum. Sık kilo alıp verme periyotları.
Hı hı.
Yani bir kişinin 5 kilo 6 kilo verip bir diyet programına girip ya da bir azim gösterip 5-6 kilo verip sonrasında yine bu kiloları geri alması ve bu periyotların sık olarak tekrarlaması obezite kadar riskli görünüyor.
Riskli.
Kalp damar sağlığımız yönünden de bahsettiğimiz kronik venöz yetmezlik yönünden de
Yediklerimiz, içtiklerimiz bizi varis yapar mı?
tabii ki. Yani birçok çevresel etmen sayabiliriz. Varis yapıcı etmenler arasında da sigara içmek, alkol tüketimi, diyet alışkanlıklarımızdaki yanlışlıklar.
Hı hı.
Yani birçok kalp damar hastalığı ile ilgili sayabileceğimiz risk faktörleri aklımıza gelen gelmeyen varis ve venöz yetmezlik hastalığımız için de birebir geçerli.
Varis için de aynısı. Hı hı. Peki o zaman biraz da tedavi yöntemlerine bakalım dilerseniz.
Hı hı. Tabii ki.
Biz dedik ki kadınlar biraz kozmetik açıdan görmek istemiyoruz.
Evet.
Ne kılcal damarlarımızı ne de mavi kıvrımlı, biraz daha kalınlaşmış kendi damarımız mı bilemediğimiz şekildeki damarları görmek istemiyoruz.
Evet. Evet.
O zaman tedavi yöntemi olarak bir de hep önlemlerden bahsettiniz.
Tabii ki.
Ne gibi önlemler almamız gerekiyor?
Tabii ki. Önlem olarak az önce sormuştunuz. Yani bir takım egzersizler var mı diye.
Hı hı.
Önlem olarak konuşursak tabii ki sedanter yaşamdan kurtulmak, hareketli bir yaşama geçmek, Örneğin yüzmek, tüm vücut kaslarımızı çalıştırdığı için ve özellikle bacak, baldır kaslarımız için çalışma fonksiyonu da çok önemli olduğu, kuvvetlendirmemiz gerektiği için varislerden muzdarip olmamak, venöz yetmezlik rahatsızlığına yakalanmamak veya yakalandıysak ilerlemesini durdurmak için yüzmek çok önemli.
Hı hı.
Bisiklet sürmek, yani yine bacak baldır kaslarımızı çalıştırdığı için hafif tempolu yürüyüşler yapmak gibi egzersizler oldukça önem arz ediyor ve hastalarımıza mutlaka hemen klinik muayenelerine ve renkli Doppler ultrasonlarını yaptırdıktan sonra referans olarak hemen önlem olarak bunları onlara sunuyoruz.
Hı hı.
Yine dediğim gibi yanlış yaptığı ne varsa onun farkına varmak. Yani diyet alışkanlığımızda bir yanlış varsa tabii ki aşırı bir sigara tüketimimiz, alkol tüketimimiz, uyku düzen bozukluğu, yani yaşam alışkanlıklarımızla ilgili sayabileceğimiz kişi bunu kendisi aşağı yukarı tespit edebilir ve bunun üstüne bunu iyileştirmek için çaba sarf edebilir.
Onu düzeltmek. Çaba sarf edelim.
Bunlar için önerilerde bulunuyoruz.
Hı hı. Bu arada bir sevgili izleyicimiz var. Ona da kulak verelim mi?
Tabii ki.
Saadet Şükür Sakarya'dan katılıyor bizlere. Saadet Hanım. Saadet, merhabalar, hoş geldiniz programımıza.
Efendim. Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Buyurun, alalım hemen sorunuzu.
Şimdi ben doktor bey'e şey soracaktım.
Buyurun.
Varisle ben ameliyat oldum.
Hı hı.
Varislerim içerisinde pıhtı oluştuğu için. Ama sormak istediğim soru o değil.
Buyurun.
Varisler kalp kapaklarında sorun yaratır mı?
Kalbinizle ilgili sorun yaratır mı? Ameliyat olmuş bir sormak istediğiniz başka bir şey varsa isterseniz.
Evet.
Evet, çok geçmiş olsun Saadet Hanım.
Çok geçmiş olsun Saadet Hanım.
Umarım iyisinizdir şu anda.
Evet. Şu anda 58 yaşındayım.
Umarım şu anda iyisinizdir. Bir sıkıntınız yoktur inşallah.
Şimdi şöyle, varislerim içerisinde pıhtı oluştuğu için ameliyat olmak zorunda kaldım.
Tamam. Onu anladım. Hı hı.
Ama kafama takılan şu. Anneannem, anneannemin eşi olan dedem, annem, dayım hepsi de varis vardı.
Hı hı.
Onlar ameliyat falan olmadılar.
Evet.
Hı hı.
Ama hepsi kalp kapağı sorunundan vefat ettiler.
Hı hı.
Şimdi bende de varis var. Ben ameliyat oldum ama bende de kalp kapağında bir sorun çıkar mı onun kafama takıldı.
Evet.
Size güzel, sağlıklı günler diliyorum.
Çok geçmiş olsun.
Geçmiş olsun diliyorum. Çok teşekkürler programımıza katıldığınız için. Evet, hani etkileşim olarak hı hı.
Evet. Saadet Hanım'a teşekkür etmemiz lazım. Çünkü hastalarımızın hemen hemen büyük çoğunluğu bu tarz sorularla bize geliyorlar.
Önemli bir soru.
Kimi hastamız kalbiyle alakalı şikayetleri nedeniyle bize geliyor.
Hı hı.
Yani bacağımda varislerim var ama kalbimde çarpıntı var veya göğsümde bir ağrı var. Bundan kaynaklanır mı diye. Tabii ki sistem bağlantılı bir sistem. Yani toplar damar sistemimiz dediğim gibi yüzeyel toplar damarlarımız derin toplar damarlara ve derin toplar damarlarımız da direkt kalbe dökülüyor.
Kalbe gidiyor.
Kirli kanı direkt götürüyor. Yani bağlantı Direkt bağlantılı olarak görünüyor zaten. Burada onu Saadet Hanım'ın bahsettiği tromboze bir varis, bahsettiğimiz gibi ana yüzeyel damarın içinde pıhtılar oluşması ve tehlike, hayati tehlike arz eder duruma gelebilecek bir durum.
Hı hı.
Ve sanırım açık cerrahi ameliyat olmuştur. Onu konuşacağız tedavi yöntemlerimizde. Açık cerrahi yaptığımız hasta grubundan Saadet Hanım.
Evet. Ama endişeleri var. Genetik olarak çünkü ailesinde, anneannesinde, dedelerinde hep de bu şekilde bir kayıplar yaşadığı için doğal olarak endişe ediyor.
Tabii. Tabii. Evet. Tabii. Şimdi şöyle bakmak lazım. Bağlantılı ama kalp kapak bozukluğu yarattığını bildiğimiz bir durum yok.
Hı hı. Hı hı.
Kalple alakalı bir takım sıkıntılar, şikayetler yaratabildiğini biliyoruz. Yani çarpıntı gibi, kişinin göğsünde huzursuzluk.
Hı hı. Ama direkt bir bağlantısı yok.
Direkt yani tabii ki yani Saadet Hanım'ın yapması gereken bir kardiyoloğa başvurup ekokardiyografi dediğimiz veya biz halk arasında kalp ultrasonu olarak tarif edebileceğimiz bir tetkiyi yaptırması ve kalp kapakçıklarının durumunu, kalp duvarlarının ve kalbin genel fonksiyonunun değerlendirilmesi gerekiyor.
Takipleri mi yaptırsın, ne önerirsiniz? Hı hı. Bakması gerekiyor ve bunların da takibinde olması gerekiyor.
Tabii ki aynen öyle.
Şimdi son 5 dakikanın içerisindeyiz.
Tabii, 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 tabii.
Ben tedavi yöntemlerine dönmek istiyorum. Tedavi yöntemleri, şimdi açık cerrahi aslında girmiş olduk.
Hı hı. Tabii.
Eski ve yeni diye ayırabileceğimiz tedavi yöntemleri var mı?
Tabii. Tabii ki. Eski ve yeni değil ama açık cerrahi ve kapalı yöntemler diyebileceğimiz yöntemlerimiz var.
Kapalı cerrahi. Hı hı.
Açık cerrahi yöntemler, ben zaten biraz bahsedecektim. Saadet Hanım'ın dediği gibi artık komplike olmuş varisler, bacakta çözümsüz duruma gelmiş durumlar için daha çok tercih ettiğimiz yöntem. Kapalı tedavi yöntemlerimiz de özellikle ileri tetkiklerimizin gelişmesi, renkli Doppler gibi, venografi dediğimiz toplar damar anjiyosu gibi gelişmesinden sonra problemin tam olarak nerede olduğunu ve nasıl olduğunu, ne düzeyde olduğunu net olarak anlayabileceğimiz tetkikler neticesinde hastaya daha konforlu ve daha kısa ve kesin çözüm bulabildiğimiz yöntemler.
Hı hı.
Eğer hastalarımız çok ileri aşamada değillerse, böyle damar kaçağı bu düzeyde komplike olmadıysa eğer, açık cerrahi dışı yöntemleri tercih ediyoruz. Öncelikle hastaya büyük bir konfor sağlıyor. Aynı zamanda yapan ekibe ve cerraha, doktora da çok büyük bir konfor sağlıyor. Bu yöntemler içerisinde kapalı yöntemler arasında daha eski bir teknoloji ama hala günümüzde kullanılan radyofrekans ablasyon tekniği.
Hı hı.
Damarın içine girip 360 derece lazer ışınıyla yaktığımız ve damardaki kan kaçağını kapattığımız ve damarı tamamen kapattığımız endovenöz lazer ablasyon dediğimiz teknik.
Buradaki temel felsefe o bozulmuş olan damarı iptal mi etmektir?
Tabii. Açık cerrahide biz damarı olduğu gibi çıkartıyoruz.
Hı hı.
Yani hasta damarı biz çıkartıp görüyoruz.
Ama kapalı yöntemlerde biz ultrason eşliğinde damarı bularak, damarın ilgili bağlantılarını bularak, kan kaçağını tespit ederek damarın içine özel bir iğne vasıtasıyla girip bir guide wire dediğimiz özel bir tel ve onun üstünden hangi işlemi yapacaksak onunla ilgili bir kateter sistemini damarın içine koyup damarın içindeki kan kaçağını kapatıp damarın fonksiyonunu tamamen iptal ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü zaten hasta bir damar, zaten bacakta ciddi sıkıntılar yaratan bir damar ve bunun fonksiyonu tamamen bitirilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Yeni yöntem olarak da ven sealing dediğimiz ven kapama, damarın içine girip yapıştırıcı özellikle bir ilaç kullanarak kan kaçağını tamamen dondurarak kapatma ve damarı adeta işlem sonrasında cerrahi olarak çıkartılmış gibi bir ip haline döndürerek olduğu yerde bırakma işlemini yapıyoruz.
Olduğu yerde yani cerrahi operasyondan aslında avantajları var değil mi?
Tabii ki.
Bunlar genel anestezi altında mı yapılıyor?
Yok.
Kapalı yöntemler.
En önemli avantajlarından biri açık cerrahide hastamız eğer isterse genel anestezi altında çoğunlukla spinal anestezi dediğimiz belden uyuşturarak yapıyoruz.
Hı hı. Belden uyuşturmalı.
Ama bu yöntemlerde tamamen lokal anestezi ile çok rahat bir şekilde yapılabiliyor.
Hı hı.
Spinal anestezi gerekliliği de duymuyor. Hatta hastamızın ameliyathaneye girmesine bile gerek duyulmuyor çoğu zaman.
Klinik ortamlarında yapılıyor mu?
Tabii lokal müdahale odalarında rahatlıkla yapılabiliyor. Biz de ülkemizde bunu uygulamaya başladık. Örneğin Avrupa'da ve Amerika'da insanlar öğle arası işlerinden çıkıp bu tedavilerini görüp öğleden sonra rahatlıkla işlerine devam edebiliyorlar.
Hemen yürüyebiliyorlar. Bir bandaj uygulaması yapıyor musunuz?
Tabii ki. Bandaj uygulaması tercihen yapabiliyoruz hastanın durumuna göre ama çoğunlukla ona da gerek duymadığımız durumlarda oluyor.
Hı hı.
Hastamız ameliyathaneden veya lokal müdahale odasından yürüyerek çıkıyor ve 1-2 saat içerisinde de evine veya işine dönme imkanı oluyor.
Hı hı.
İşte dediğimiz gibi bu kapalı yöntemlerin söylüyoruz, sayıyoruz. En önemli avantajları anestezi, özellikle de narkoz dediğimiz genel anestezi ihtiyacının duyulmaması, belden uyuşturma, spinal anestezi ihtiyacımız olmaması yok.
Hı hı. Herhangi bir dikiş yok.
Kanama riskimiz yok.
Hı hı.
Özellikle de en son kullandığımız teknolojiler, yani ben biraz bunu şuna benzetiyorum. Bilim ihtiyaçtan doğuyor ister istemez.
Evet.
İnsanların böyle bir ihtiyacı var, böyle bir çözümsüz hasta grubumuz var ki biz onlara bu ihtiyaca binaen bir tedavi yöntemi sunmaya ve buna yönelik bir teknoloji geliştirmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Teknoloji de zaten bilimde ve tıpta tabii ki inanılmaz çığırlar açtı ve çok da hızla ilerliyor.
Tabii ki çok büyük, çok büyük. Tabii ki.
Demek ki kalp ve damar cerrahisinde de özellikle varis gibi tedavisi mümkün olmayan daha önceden ya da sadece ameliyatla çıkartılan, evet.
Tabii ki. Tabii. Arada kalan çözümsüz hasta gruplarında, çünkü biliyoruz ki hastalık ilerleyen bir hastalık.
Hı hı.
Kimde de nasıl ilerleyeceğini bilemediğimiz bir hastalık. Kimisinde 3-5 ay içerisinde çok ileri bir klinik duruma gelirken kimi hastalarımızda 5-10 yıl içerisinde geliyor.
Evet.
O yüzden hastalığın ilerlemesini durdurmak, eğer renkli akım Doppler dediğimiz ultrason sonucunda hastada anlamlı bir kaçak, Reflü saptıyorsak biliyoruz ki hastalık ilerleyici bir hastalık, durmayacak ve kimde nasıl ilerlediğini bilmiyoruz. O yüzden hastamıza mümkün mertebe daha önceki yıllarda bu grup pek çok cerrahi uygulanan bu grup hastamıza daha minimal invaziv dediğimiz kansız, dikişsiz ve enfeksiyon riskinin hemen hemen hiç olmadığı ve hastanın sosyal yaşamına hemen saatler içerisinde sanki bir hastalık değil bu, bir ameliyat değil gibi dönebildiği, aile yaşantısında herhangi bir aksamanın olmadığı, sosyal yaşantısının bozulmadığı ve en önemlisi de iş gücü kaybının olmadığı bir çözüm sunuyoruz.
Evet, bunu kontrol altında tutmak gerekiyor. Hızla dönebildiği. Hı hı. Evet, aslında konforlu bir çözüm sunmuş oluyorsunuz.
Tabii ki çok konforlu.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için hocam.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.